Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bir duyuru için bu videoyu çekiyoruz. Maalesef ki Bağdat Vakıflar ve Türbeler Müdürü birkaç gün önce bir toplantıda Evliyalar Sultanı ve Arifler Sultanı olan Şeyhimiz Gavsul Azam Abdulkadir Geylani hakkında ağza alınmayacak şekilde terbiyesizce ve kendi cibiliyetini gösterecek şekilde saygısız kelimeler ve hakaretler söyledi. Abdulkadir Geylani Hazretleri ki Allahu Teala onların hakkında Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve lehum yahsenun buyuruyor. Allah dostları öylelerdir ki onlar için korku ve hüzün yoktur buyuruyor Allahu Teala. Abdulkadir Geylani Hazretleri bir denizdir. Denize düşen necaset denizi kirletmez. Abdulkadir Geylani Hazretleri Süreyya yıldızıdır. Kimse ona elini süremez. Şeyhül İslam ümmetin rehberi, yol göstericisidir. Bizler Şeyh Ubeydullah el-Kadiri'nin müntesipleri olarak Şanlıurfa Kadiri, Şanlıurfa Geylani ve Eğitim Hizmet Vakfı olarak ve Şeyh Ubeydullah el-Kadiri'nin etrafında toparlanan halifeleri, müritleri, dervişan olarak Bağdat'ın Vakıflar ve Türbeler Müdürünü kınıyoruz ve telin ediyoruz. Son olarak Allahu Teala buyuruyor ki, kim benim dostuma düşmanlık ederse bana harp ilan etmiştir. Allah müntakimdir, intikamını alacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat>